Baktım mefta yatıyor. Geldim onu güzelce yıkadım, kefenledim tek başıma. Ölü sahipleriyle beraber aldık, defnetmeye gittik. Baktım mezar da kazılmamış. Dedim onunla kazalım, yaparım. Kazdım ettim, gömdük, duasını okuduk. Bir baktım ki ben öyle oturuyorum. Ne mezarlık kazmışız, ne ölü yıkamışım. Nöbete çağırdılar beni. Hani ölüm var, yıkaman gerekiyor gece vakti. Bir baktım hani mefta yıkayacağım. Eski torbacım. Şok oldum böyle. Halbuki bir gün önce de adamdan aldığım eşya cebimde duruyor. İsmim Onur, soyadım Kılıçkıran. 35 yaşındayım, Samsunluyum. 15 yıllık bir madde bağımlılığım var. Benim uyuşturucu serüvenim 20 yaşında garsonluk yaparken başladı. Bu zamana kadar denemediğim madde kalmadı. Bu esrarla başladı, masumane. Ekstazi, bonzai, kokain, eroin, en son metamfetaminde kullanmaya başladım. O zamana kadar serüvenim biraz daha iyi gidiyordu. Ondan sonra gassallık mesleğine başladım. Bağımlılığım bu süreçte daha da çok arttı.
Bağımlılık sürecinden biraz bahseder misin?
Restoranda garsonluk yapıyordum. O çevre esnaflardan bir abi benim esrar içip içmediğimi sordu. Ben bunun isim olarak biliyordum ama cisim olarak ben bunu hiç görmemiştim. Ne olduğunu bilmiyordum, nasıl kafa yapar bilmiyordum. Biraz da merak da ediyordum. Hep televizyonlarda görüyorduk. İşte yakalanıyorlardı, ediyorlardı. Bir de böyle adrenalini çok seven bir çocuktum. Abiyle bir gün iş çıkışı sözleştik. Sahile çıktık beraber. Bana sigara yaptı. Kendi yaptığı sigarayı getirdi. Beraber onu içtik. Ondan sonra bir serüvenim başladı. Yani beni aldı 5-10 sene esrarla devam ettim. İlk başlarda gidiyordum, kendisi yapıyordu, içiriyordu, geziyorduk, yiyorduk. Ama sonradan tabii para işin içine girmeye başladı. Bu sefer ben tedarik etmeye başladım, beraber içmeye başladık. Ondan sonra ekstazi ile tanıştım. Bu da nasıl oldu? Yılbaşında oldu. Bakıyorum herkes içiyor, böyle değişik kafalar, değişik hareketler, adamlar kendilerinde değil. Tuhaf hal almaya başladı. Merak ettim. Ben de istedim yılbaşında. Geçiş yaptım yani ekstaziye. Ama şöyle bir şey var, yani bu sefer içtiğim esrar beni tatmin etmemeye başladı. Artık kafam olmuyordu. Günde ilk bir tane sigara içiyordum, yetiyordu. Günde 5 sigara, 10 sigara içmeye başladım. O yetmiyordu, kova yapıyorduk, içiyorduk. Sinsil yoluyla zaten bu uyuşturucu böyle devam ediyor. Bundan haz almıyorsun, diğerini deniyorsun. Yani bir bataklığın içinde seni döndürüp duruyor. Bir dönemde 2 sene bir fil her gün aldığım parayı, yevmiyeyi ekstaziye, işte esrara, alkole, her gün ama böyle aralıksız her gün içtim. Yani o kafa çünkü beni çok başka bir onur yapıyordu. Ondan sonraki içtiğim madde bir dönem eroin içtim. Bir dönem kokain içtim ama en son metamfetaminle karşılaştım. Onu da içmem diyordum ama bir gün öyle bir ortam oldu ki moralim bozuktu. Eşimle de tartışmıştım. Gecenin bir yarısı arkadaşlarımın evine gittim. Baktım met içiyorlar böyle. Ben de ne yapıyorsunuz falan, bu nedir falan. Benim de moralim bozuk olduğu için biraz da alkollüydüm. Ben de öyle başladım orada. Yani şu an öyle bir tehlike var ki Türkiye'de, yani kimyasal bomba atıldı. Kimsenin haberi yok. Mesela birine kurulmuşsun, adamı öldüreceksin ama normal onurken söz misal yapamıyorsun bunu. Ne yapıyorsun? Meti içiyorsun. Bu sana ayrı bir düşündürüyor, düşündürüyor. Nasıl yapacağını düşünüyorsun. Öyle yapacağım, böyle yapacağım. En son günün adamı öldürüyorsun.
Maddenin etkisi altındayken yaptığın en kötü şey neydi?
Bir gün kriz anındayken torbacımın yanına gittim. Hani param olmadığını söyledim. Sonra vereceğimi söyledim. Veresiye teklif ettim yani bir nevi. Bana veremeyeceğini söyledi. Silah zoruyla adamın elindeki eşyaların hepsini aldım. O zaman da gasilhanede çalışıyordum. İş yerinin anahtarları bende de oluyordu. Çünkü gece defin işlemleri falan olduğu için hani ölen olursa beni çağırıyorlardı. Evimde hemen böyle 20-30 adım yıkama yerine. Aldım ben direkt oraya gittim. Orada içiyordum. Orada takılıyordum. Hatta cenaze de vardı o gün gittiğimde. Ben bunu eşyasına çökünce bu gitmiş beni hani gasp etti diye hem de madde bağımlısı hem de benim paramı çaldı diye beni ihbar ediyor. Yerim de söylüyor. Bu sefer gasilhane polis basıyor. Ne yapacağım edasıyla gittim ölünün kefenine soktum eşyayı. Zaten açamaz dedim yani. Hangi insan evladı açacak ki onu? İş yerini aradılar gasilhaneyi komple. Hani dedim ki böyle böyle kavga ettik. Bu yalan ihbar. Zaten bir kanıt da olmadığı için bu sefer hiçbir işlem yapamadan geri döndüler.
Halüsinasyonla alakalı yaşadığın bir olay var mı?
Bir seferinde yani yoğun bir madde kullanımım oldu. Ekstazi atmıştım, sigara içmiştim, peşine de met içmiştim. Bütün kimyasalları karıştırdım birbirine. Evim mezarlığa karşı zaten benim. Onun etkisiyle çıkmışım mezarlığa gittim. Gecenin saat 3-4 civarı falan kimse yok zaten. Bizim evin oradan hemen giriş var mezarlığa. Gasilhanenin anahtarları da bende. Ben zannediyorum ki hani öyle tribe girmişim ki beni çağırdılar. Gece yarısı ölü var, ölü yıkacağım. Gittim, baktım mefta yatıyor. Geldim onu güzelce yıkadım, kefenledim tek başıma. Ondan sonra defin işlemleri vardı. Ölü sahipleriyle beraber aldık, defnetmeye gittik. Yardımcı oldum ben de Allah rızası için. Ondan sonra kazılacak baktım mezar da kazılmamış. Dedim onu da kazalım, yaparım. Kazdım ettim, gömdük, duasını okuduk. Bir baktım ki ben öyle oturuyorum. Ne mezarlık kazmışız, ne ölü yıkamışım, ne başka bir şey yapmışım. Tamamen halüsinasyon görmüşüm. Kendi kendime konuşuyordum orada. Ya çarpıldım mı dedim, ne oldu? Bir daha korktum. Koşa koşa eve geri döndüm ama yani o gece uyuyamadım.
Hiç unutamadığın bir anın var mı?
Bir gün nöbete çağırdılar beni. Hani ölüm var, yıkaman gerekiyor. Gece vakti. Trafik kazası dediler. Şimdi gittim, bir baktım hani mefta yıkayacağım. Eski torbacım. Şok oldum böyle. Halbuki bir gün önce de adamdan aldığım eşya cebimde duruyor. Ve bir bakıyorum ki adam ölmüş. Cebimdeki adamın eşyası. Ben diyorum burada ne yapıyorum? Bu nasıl öldü? Ben de mi buraya gideceğim? Ne olacak? Bu işin sonu nereye gidiyor? Başladım tribe girmeye. Ben dedim yaptığım işe bak. Ben dedim bu işe ne niyetle başladım? Hangi iyice dedim sıyırdım yani burada. Çünkü ben gassallığa başlamamın sebebi aslında biz muhafazakar bir aileyiz. Yani ben de öyleyim aslında ama bir yerde düştük. Bu sefer yani dedim ki yani Onur, yaptığın harekete bak, yaptığın işe bak. Bu sefer muhasebe başladı bende. Dedim yani içmemem gerektiğini. Yani zaten bunu her gün ölümü hatırlamak için ben bu işe başladım zaten. Hani bunu görürsem hangi dedim yani insan her gün ölümü görüp gidip madde içecek. Ama bu sefer bende şey oldu. Mesela ölümü görüyordum. İş anında içmiyordum ben bunu. İşten sonra çıkıp içiyordum. Hani her şeyi adabına göre yapıyordum ama iş çıkışı ben bunu içiyordum. Sabaha kadar etkisi anca gidiyordu. Gitmiyordu bile bazen. Ben abdestimi alıyordum, çıkıyordum. Ondan sonra karar verdim ki dedim bu iş, bu ikisi bir arada olmayacak. Benim bunu bırakmam gerek. Yani artık Dedim hastaneye yattım, ilaçlı tedavi olmuyor. İlaçsız tedavi nasıl olabilirim ya da nasıl usule uygun daha güzel bırakabilirim? Bunların araştırmasını yaptım. Ama işin sonucunda yine oturdum içiyordum.
Madde kullandığını ailen nasıl fark etti? İlk tepkileri ne oldu?
İlk maddeyi babam lise döneminde fark etti. Yani artık böyle evde de içmeye başlamıştım esrarı. Lise çağlarındaydım o zaman. Artık yani evde tuvalette yapıp çöpü atıyordum. Çöp kutusunda görüyordu babam. Hani yine konduramıyordu ama ben bir şekilde kıvırıyordum, ediyordum. En son babam bana bir keresinde geldi. Oğlum dedi, seni dedi hastaneye yatıracağım dedi. Dedim baba ne oldu, hayırdır? Hani ben hasta mıyım hesabı? Yok dedi, bağımlılık üzerine seni de hastaneye yatıralım dedi. Yani ben de artık onu nasıl dediysem babam da çok sızgın bir adamdır yani. Dedim baba dedim ben dedim günde dedim bir sigara içiyorum dedim ya altı üstü. O da keyif için dedim içiyorum. Altı üstü bir şey yok ki dedim bunda dedim. Yani kocaman adam <laughs> dedim yani hani yüzsüzlük mü diyeyim artık ne diyeyim ben de bilmiyorum ama. Döndü arkasına gitti, bir şey diyemedi bana öyle deyince. Yani aradan tabii yıllar geçince baktık aynı döngünün içindeyiz. Artık bu sefer ben istemek bir arayış içine girdim. Mesela bir dönem Lyrica bağımlısıydım. Çok aşırı derecede içiyordum yani. Yani günde bir tablet içiyordum. 2 günde bir yapıyordum. Kafam olsun diye içiyordum. Çok güzel hızlandırıyor, çalıştırıyor beni. İşte konuşmam, diksiyonum, işteki performansım çok güzel ilerliyor. O da öyle içiyordum ama bir müddet sonra o da bana yetersiz gelmeye başlayınca kullanım miktarını yükselttim. Günde bir tablete kadar çıktım. O yetmiyordu, onun yanında sigara içiyordum, alkol içiyordum. Bu sefer beni pert ediyordu. Mesela bunun yüzünden ben Amatem'e yattım. Ha, Amatem'de ilgi alaka güzel. Ben güzeldi ama bu sefer yani ben orada hocalarıma da söylemiştim. Hocam dedim ben bir tane hap yüzünden geldim ben buraya dedim. Ama dedim ben şu an 5 tane hap birden içiyorum. Yani bu nasıl beni düzeltecek? Açık konuşmak gerekirse dedi Onur dedi bunun dedi hapı falan hiçbir şey yok. Sadece siz o yoksunluğunuzu attırıyoruz. Yani sizi o kriz anından çıkartıp yani 21 gün boyunca tedavi ediyoruz. Sonra çıkışta bir daha kullanacağız o aynı hapları. Bu sefer ben ilaç bağımlısı oluyordum. Ben Lyrica içsem dedim daha iyi. Yani 5-6 tane hapa bağımlı olup yani bir de bunun da krizi var. Bir de eve gelince bir okudum ki hepsi şizofren hapları. Yani ben kendimden şüphe ettim bu sefer. Dedim yani acaba anne farklı bir şey mi vardı bana dedim ayrı tedavi uyguladılar. Mesela yani insan eroin kullanıyor. Suboxone veriyorlar. Suboxone'un içinde eroin var. Nasıl tedavi olacak bu adam? Amatem'den tedaviden çıktıktan sonra arkadaşlarımı aradım. Makarasına konuşurken hani tedavi sürecimin bittiğini anlattım. Dedim ben geliyorum. Bana dedim metamfetamin ayarlar mısınız? Ben de oğlum dedi daha yeni hastaneden çıkmadın mı? Dedim benim metamfetaminle dedim sıkıntım yok ki. Ben Lyrica'yı bırakamıyordum dedim yani. Ben dedim onunla bir sıkıntım yok. Öyle bir hafta içinde yine ben tabii eski Onur'a dönmüştüm. Yine Lyrica falan içiyordum. Bu sefer eşim cebimde yakaladı. Cebimde yakalayınca annemle ben kapı komşuyduk. Annemi çağırdı bana. Bu dedi hani vermiyordum o arada. Hani cebinde ne var diyordu. Ben söylemedim. Dedim ki ağrı kesici. Dedi yalan konuşuyorsun. Sen yine içiyorsun. O ara annem geldi. Annem bir dedim vermezdin. Annem ilk defa ben o zaman öyle saçını başını çekerek ağladığını gördü. Ben dedi, benden dedi ne istiyorsun dedi ya. Ben dedi ne yaptım dedi. Sen dedi gözümün önünde her gün dedi eriyorsun dedi. İçmek zorunda mısın dedi bunları dedi. Ya ilk defa o kadar yerin dibine girmiştim. Kendini dövseydi dedi yani daha iyiydi yani. En azından ben rahatlardım. O kadını öyle ağlarken gördüm. Keşke bu acıları onlara yaşatmasaydım. Ama maalesef bu acıları onlara yaşattım.
İyileşme sürecinden biraz bahseder misin?
Yani şu kapıdan ilk önce yani içeri gireceğim günü hatırlıyorum. Dedim ben burada ne yapacağım? Bu kadar bağımlı, 20-30 kişi kalıyoruz. Bu kadar adam biz burada ne yapacağız dedim yani ya. İlk başta çok korktum mesela, hani kalabilir miyim, edebilir miyim? Bilmediğim bir ortam. Ücret niye talep etmiyorlar? Niye bize baksınlar burada diyorum yani. Hani ufak da olsa bir para talep etse de hani diyorum ki he tamam böyle böyle bir şey olacak ama hiç alakası yok. Kapıdan ilk girdim, içeride bir samimiyetle böyle yani hasret kaldım. Dost sarılması olur ya böyle, derdinle dertlenir insan. Öyle bir sarılma, hoş geldin kardeşim dedi. Sarıldı, attı beni içeri. Yani yatağımı geldi birisi yaptı. Dolabımı birisi dizdi. Etrafı geldi ayrı birisi gezdirdi. Yemeğimi aldılar, oturtturdular beni, yemeğimi başkası verdi. Hala ben diyorum ki ya bunlar niye bana böyle davranıyor acaba ya? Yani bu duygulara o kadar aç kalmışız ki sokakta hep menfaat üzerine böyle arkadaşlıklar, işte nasıl koparırım, nasıl yerim onu, nasıl çökertirim, nasıl çalarım. Hep bu düşünceler yani kendini kollayacaksın, yedirmeyeceksin. Aslında yani hiç o taraflara gidip gezmesen sıkıntı yok ama sokak hayatı da farklı. Allah buraya kuranlardan razı olsun. Emeği geçen herkesten razı olsun. Hocalarımızdan Allah razı olsun. İnşallah ben de birkaç gün sonra mezun olacağım. Buradaki sürecimi tamamlıyorum. Bilinçli bir şekilde dışarı çıkacağım. Yani bundan sonraki yaşantımı da daha güzel aileme, kendime, çevreme bilinçli bir şekilde ilerleyeceğimi, güzel şeyler de katacağımı düşünüyorum.
Aile bireylerine bir şey söylemek ister misin?
Aslında onların son zamanda gördükleri Onur, o ben değildim. Madde etkisinde olan bir Onur'du. Özünde karınca, yerde karınca su görsem, susamış olsa avucumun içinde su içirecek kişiyim. Ama yani bu maddenin etkisiyle çok hatalar yaptım, çok eksiklikler yaptım. Kendim olmadık şeyler yaptım. Yani ama yani işin çocukluk tarafına bakarsak maddi durumumuz çok iyi bir aileden geldim ben mesela. Ama şimdi herkes işinde gücünde olduğu için abimlerle aramda bayağı bir yaş farkı vardı benim. 10-12 yaş. Evin en küçüğüydüm ben. Herkes bir iş telaşasındaydı. Ama bizim evde şimdi bazı duygular manevi değil de maddi kapatıldı. Yani maddi bastırıldı. Ne ihtiyacın var ki? Ne oldu? Sen içiyorsan keyiften içiyorsun. Senin ne sıkıntın olabilir ki? Bir ihtiyacın var ama içiyorsun dediler sadece. Neden içiyorsun diye hiç kimse sormadı. Bir sıkıntın var mı diye hiç kimse sormadı. Ne sıkıntın olabilir ki dedi yani. Maddi gücüm var ama her şey madde değil. Yani, tamam seviliyorduk ama bir yere kadar yani. Bir annem arkamda duruyordu devamlı. 35 yaşındayım. 3 kardeşiz. Bu yaşıma kadar abimlerle oturup da yani kahve olsun, kafeterya olsun, bir bardak çay içmişliğimiz yok. Yani aile meclislerinde oturuyorduk tamam ama hadi bugün özel olsun bizim için hani bir yerlerde oturup kahve içelim, çay içelim. Ne bileyim böyle şeyleri çok aslında yani çok büyük bir şey değil ama yani böyle şeylere hasret duyuyorum. Maddiyat da bazı şeyleri aileler kapatmaya çalışıyor. Yani bizden madde bağımlılarından utanıyorlar. Yani saklıyorlar. Zaten bizim hastalığımız gizlilik hastalığı. Ailemiz de bizden utanınca ne oluyor? Ya evden gidiyorsun ya kendini hep kapatıyorsun. Kendini zaten ifade edemiyorsun o durumlarda. Utanç var. Ama ben isterdim ki yani Babam böyle çok şımartma, yani eski insanlar böyle çocuklarını sevmek böyle utanç verici şey gibi yapıyorlardı eskiler. Yani böyle bir başına okşasa işte oğlum işte ne yapıyorsun, iyi misin, bir ihtiyacın var mı, nasılsın? Ama işte tabii fazla o dengeyi de korumak lazım. Fazla verdim bu sefer de çocuk cıvıyor. Ama işte böyle az da verse iyi olur. Onu da vermiyorlar. Ama olsun, hepsinden Allah razı olsun. Herkesi çok seviyorum. Ailemi de çok seviyorum. Yaşattıklarım için çok üzgünüm. Bundan sonraki hayatımda inşallah düzgün bir şekilde karşınıza çıkacağım. Bazı şeyleri düzeltmek için çaba göstereceğim.